Ne oluyor? Niye Arkadaşım bir şey olmaz.
Hiçbir kameradan kaçamıyorum şu an. Nasıl bir şey? Bayağı biyopsi bu her şeyi.
En başta bir kere göster, ondan sonra zaten yırtılır. Evet, bir zıpla havaya, her şey bit.
Yok yok tamam.
Her şey bitsin. Bu kıyafetin altına kösele çorap olmuş mu? Ne oldu? Tak, tak şunu.
Artık yaşım geçmiş, yaprak dökümü.
Evet.
Şimdi anladım kadınlar niye yolda sürekli bunu yapıyor.
Niye yapıyorlar ki? En fazla 1 santim iner.
Bizde çok fark ediyor.
Evet.
Evet.
Yıl kaç? <laughs> Öyle değil lan. Sene kaç? Geri zekalı.
Seni bilmiyorum.
Üstüne bak. Üstüne, içine doğru bak. Yani kendine doğru bak. Hayır hayır, kendine bak. <laughs> Kendine bak.
Tövbe yarabbim.
Kendine bak.
Evet.
Barış gülme, kameraya bak sen.
Evet.
Kaçsın?
10 üzerinden 10.
Hayır lan, öyle değil. Yılın kaç senin? Seni sene kaça getirmişler?
Bilmiyorum. Eskiler herhalde.
Arkadaşım kurban olduğum. Sen eski Roma'da güzelim bir kızsın. Gariban babanla evde sokaklarda yaşayan, böyle bir şeyler yapıp edip satan falan bir kızsın sen, tamam mı?
Evet.
Prodüksiyon sütunları getirin.
Ben varken daha sütun...
<laughs> Arkadan.
O ne lan?
Sütun.
Sağ ol.
Ne oldu müzisyen? Gururlu gururlu geliyorsun. <laughs> Evet arkadaşım.
Geldi o.
Kimin?
Arkadaş var bir tane.
Evet. Roma'dasın. Eski Roma'da. Gariban babanla.
Kır.
Seyirci pislik yapma.
Kır Ali dayı dedim ya.
Evet. Evet. Babanla birlikte Roma'da yaşıyorsun.
Tamam.
Sokaklarda pişirip satıyorsunuz. Pırasa pişirip satıyorsunuz. Yanık pırasa. Evet. 3, 2, 1. Babanı çağır, babanı. Babanı alkışlarla çağır.
Baba!
Öyle değil, geri zekalı. Babam gelsin de, Roma'dasın.
Babam gelsin. Gelmiyor.
Babası gel.
Babam gelsin. Gelmiyor.
Gelir, git aradan bak babana. Ha,
Kolay kolay olmayacak bir şey oldu şu an. Kuzeyin oğluyla güneyin kızı yan yana.
Terbiyesizlik yapma. Baba hoş geldiniz.
Hoş bulduk da bu görüntü 6 aydan başlar bizim orada yani. Allah muhafaza yani. Hiç hoş değil ama ne?
Baba, baba.
Bana mı veriyorlar 6 ay, size mi?
Baba, sen kızın o senin. Ne de olsa kızındır. Bağrına bas. Eski Roma'da böyle giyiniyorlarmış. Bir şey yok.
Anladım.
Evet, iki tane tabure verin hemen. Çabuk. Prodüksiyon hemen iki tabure verin.
Fakat bu nasıl bacaktır Allah muhafaza ya.
Öz babam değil mi?
Nasıl bir görüntü, rezil olduk ya.
Evet.
Ya benim karizmamı çizer bu ama hoş değil. Baksana şuna Allah.
Estağfurullah. Asıl o tabureye oturunca her şey çizilecek. Ben yani ben, siz değil ben.
<laughs>
Volkan abi sen hiç merak etme. <laughs> Ben onu montajda etek koyarım.
Anladım.
Bu ne? Otobüs mü?
<laughs>
Arkadaşım.
Benim.
Evet. Sen otur babanın yanına.
Ne?
Hemen bir tane küçük tüple tava verin. Ver küçük tüple tavayı.
Allah muhafaza gel bak.
O ne lan?
Evet.
Bu da tüp bebek. İkinci kardeşim benim.
Volkan abi siz pırasa kızartması satıyorsunuz.
O ne ya?
Duydunuz mu hiç öyle? İşte öyle saçma Roma'da.
Pırasa kızartma.
Babam tabii pırasa kızartması. Ben böyle giyiniyorum.
Hamsi.
Babam da takım elbiseyi ilk icat eden Romalı. Müthiş bir ama pırasa satıyor.
Hayır.
Ben burada hamsi yapamaz mıyız?
Baban ya.
İlla pırasa mı olması lazım yani? Ha.
Yaparız bence. Yaparız.
Abi eski Roma'dayız. Eski Roma'da. Eski Roma'dayız. Sen çok değişik bir insan olduğun için o dönemde bile seni tam tanrı olacakken dışlamışlar. Sen kuzey tanrısı olacakken kuzeyin oğlu olarak kalmışsın. Sen o yüzden hep böyle değişik giyinen bir insanmışsın.
Ve mesela buna son derece mantıklı diye bakıyor, devam ediyor. Tabii tabii yıllardır yaşıyor.
Anlayabiliyorum o, anlayabiliyorum.
Evet, hemen bir tane seyirci al, pırasa kızartması almaya gelsin. Pırasa kızartma sen, baban pişirsin, sen de pırasa kızartması diye sat. Evet, buyurun, bağır.
Bir tane seyirci rica edebilir miyiz?
Evet. Hanımefendi gelin pırasa kızartması alacaksınız. Arkadaşım gel.
Ben mi geleyim, hanımefendi mi gelsin?
Hanımefendi geliyor, sen karşıla. Babası desene, oğlum müşteriye bak desene. Kızım pardon.
Ben müşteriye bakarken baba da bana bakıyor arkadan. Roma bu yüzden yakıldı.
Bir şey olmaz. Nazik ol.
Abi bari kibarlıktan gözüme bakıyor.
Volkan abi sen kızım müşteri diye hemen müşteriye yönlendir.
Ya fakat
Müşteri geldi kızlar.
Terbiyesizlik yapma arkadaşım. Otur yerine. Evet, buyur Volkan abi.
Ben kadınların çok güzel bir varlık olduğunu düşünüyorum da.
Evet.
Hayatımda bu kadar çirkin bir vücut ilk defa.
Volkan abi daha fazla bence şey yapma.
Özür dilerim.
Biraz sonra buna aşık olacak bir çocuk var. Onu geri... <laughs> Evet, 3, 2, 1. Söyle baksın müşteriye.
Ne yapacaktık?
Müşteriye bak. Ha, beni müşteriye yolluyor. Müşteri geliyor. Kızım müşteriyle ilgilen gibi tarz, o tarz.
Gel bebeğim gel.
Hayır hayır Volkan abi, kızı yolluyorsun müşteriye.
Hiç artık beğenmedi ama kafa orada hala. Gel bebeğim.
Ya bana çorapları indir Allah'ını seversen. Çorapları indir. Bu nasıl bir şeydir ya?
Her şey böyle başlıyor zaten. Yok, müşteri geliyor, kızım müşteriyle ilgilen gibi bir şey diyorsunuz bana. Ha bana, evet.
Müşteri geliyor. Lütfen müşteriyle ilgilenin kızım.
Tamam, Sinan buyurun.
Gel kızım gel.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Gel ablacığım yaklaş.
Pırasa kızartması alacaktım ben.
Bu biz satmıyoruz biz.
Hayır satıyorsun.
Gideyim o zaman ben.
Tamam.
Satıyorsun.
Sat.
Şey hanımefendi isminiz ne?
Damla.
Ne? Zambak, zambak.
Damla.
Ya bumcu sen insene, kız kalkıyor.
<laughs> Damla.
Ha Damla. Damla de ki meşhur pırasa kızartmacısı burada mı?
Meşhur pırasa kızartmacısı burada mı?
Evet burada.
Bu kadar.
Arkadaşım senin babana meşhur pırasa kızartmacısı sen desene. O benim babam de hüzünden duygulan lan, senin baban lan.
Ha, evet kendisi burada. Kendisi benim babam olur.
Gerçekten mi?
Evet işte burada.
Git babana duygusal bir şekilde olayları anlat.
Gel gel.
Ne oldu ki duygusal?
Duygusal anlat, bir kız geldi baba diye başla.
Ha, burası komple bedava söyleyeyim.
Başla.
Baba bir müşteri geldi ve buraların çok meşhur pırasa kızartmacısı burada mı dedi. Seninle o kadar gurur duydum ki.
E bir çağır gelsin bakalım. Kimdir o? Bir görelim ya. Bir gelsin bakalım kızım.
Kıza sor, yarım mı bir mi?
Yarım mı bir mi?
Yarım yeter.
Yarımda buluşacakmış seninle.
Hayır hayır. Yarım porsiyon diyor. Al kızı yanına getir.
Ha, ha.
Kız gelince de ki ama de bu pırasa kızartmasının bir hikayesi varmış de. Evet gelin.
Ha, yarımsa o zaman buyurun sizi bu tarafa alayım.
Gel yavrucuğum.
Merhabalar.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Otur bir tanem, rahatsız olma.
Otursana bir tane.
Gel buraya. Gel. Şimdi babana yardım et. Hemen sen hazırla. Hazırlarken Damla sen de de ki beyefendi de sizin de bir hikayeniz varmış de. Onu anlatır mısınız de. Baba kız.
Beyefendi, sizin bir hikayeniz varmış. Onu bana anlatır mısınız? Ben çok merak ediyorum.
Anladım. Nasıl bir hikaye bu? Tarih yani anlamadım. Nasıl bir hikaye? Aşk mı? Tarihi mi? Nasıl bir hikaye?
Ortaya karışık o.
Volkan abi senin hikayen kız ne? Volkan abi de ki ben o hikayeyi... Lan ne yapıyorsun gerizekalı?
İlk bulduk tabağı.
Volk onun ismi Volk.
Yok.
Ha tamam. Ben başka anladım. Tamam Volkan de ki ben o hikayeyi size bir şarkıyla anlatayım de.
Ben o hikayeyi size bir şarkıyla anlatabilir miyim?
Olur, çok iyi olur, çok sevinirim.
Ama elin elimde olmalı.
Peki.
Tamam. Bunlar ne?
Seyirci muvaffakatname...
Ne yani? <laughs> Biraz tuhaf.